Bir gözünüzü kapatın ve diğeriyle nişan alın. Aynen böyle.
Ne zaman bir acelemiz olsa bu hayvanlar yolu tıkıyor. Basant, çoban orada mı bir baksana. Basant, sana söylüyorum. Bir bak bakayım orada mı?
Merhaba efendim. Nasılsınız? Nereye gidiyorsunuz?
Basant, aşağı in de şu hayvanları yoldan çek.
Tamam, ben hallederim. Hadi çocuklar, buraya gelin. Hemen hayvanları yoldan çıkarın. Çocuklar hiçbir şey bilmiyor. Aslında ben de onlara sapan kullanmasını öğretiyordum. Sughna, neden okula gitmiyorsun? Yoksa Sughna hala rahatsız mı? Baksana doktor da burada. Bir sorun yoktur umarım.
Neyi bekliyorsun Basant? Haydi yürüsene.
Bu çok ilginç. Bana cevap vermediler. Sughna da hasta görünmüyordu. Burada neler dönüyor acaba?
Doktor bey, bir sorun mu var acaba? Ameliyat niçin bu kadar uzun sürüyor?
Hanımefendi, biz bu çocuğu alamayız.
Bu ameliyat mümkün değil.
Sen ne diyorsun? Niye mümkün değil?
Bakın hanımefendi, bebek daha 3 aylık. Bu ameliyatı yapmamız çok tehlikeli. Annenin hayati tehlikesi yüksek. Size tavsiyem bu ameliyatın olmaması.
Sen tavsiye vereceğine işini yap. İlk defa 3 aylık bir çocuk aldırılmıyor herhalde. Hiçbir şey olmaz. Fakat bu ameliyat gerçekleşmezse aile şerefimiz iki paralık olur. El aleme maskara oluruz. Sokağa çıkamaz hale geliriz. Sen yeter ki şu ameliyatı hallet. Yeter ki hallet, hiçbir şey olmaz. Sen beni dinle, bu ameliyatı yap. Seni paraya boğayım.
Benim itirazım var. Anne sen ne yapıyorsun? Doktor kızınızın hayatı tehlikeli olacak diyor. Sen hala burada.
Bayron, elimizde başka bir çare yok biliyorsun. Bütün köye rezil olmak istemiyorum. Sizler benim en yakınlarımsınız. Eğer bu olay duyulursa itibarımız ayaklar altına alınır.
Hiçbir şey umurumda bile değil. Ne olursa olsun kızımın hayatını kesinlikle riske atamam anne. Ben bir babayım. Kızıma bunu nasıl yaparım? İnsanlar ne der sonra? Göz göre göre çocuğumu ölüme gönderemem ben anne. Sughna'yı alıp hemen şimdi eve götüreceğim. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Hemen şimdi gidiyoruz buradan.
Nereye Bayron?
Kesariya Balamu Avo.